Yani bunu sosyal medyada yayınlamak lazım ki.
Hemen hemen her gün bu kavşakta kaza oluyor. Belediye yetkililerinin, trafik yetkililerinin buraya çözüm bulmaları gerekiyor. Gerek hız kesici barikatlar, gerek ışıklandırmaların yapılması gerekiyor.
Arkadaşlar şu anda şey video çekiyor, o yüzden sonra sesim çıkmıyor.
Bu Hüseyin Avni Ulaş Mahallesi'nin acıyan bir yarası.
Video çekiyor, o yüzden sesim çıkmaz.
Şehit Abdülkadir Güngör Bulvarı'nda mutlaka ve mutlaka yetkililerin önlem alması gerekiyor. Yetkililere sesimizi duyuramıyoruz. Sosyal medyadan duyurmaya çalışacağız. Yeter artık, burada kaza olmasın. İstemiyoruz kazaları.
Yani
Bu cadde Şehit Polis Memuru Abdülkadir Güngör Bulvarı. Tekrar söylüyorum. Şehit Polis Memur Abdülkadir Güngör Bulvarı'na acilen önlem alınmalı ve ışıklandırma yapılmalı, hız kesici barikatlar kurulmalı. Günlük abartısız iki üç tane kaza oluyor burada. Şu anda iki ambulans yaralılar aldı gitti.
Arabalar
Ben babaları
Telefonu vereyim ben size. Şey diyeceğim.
He.
Yani siz aracı isterseniz buraya çektireceksiniz, tamam mı? Bir buradan çektireceğiz söyleyeceğiz.
Şu caddenin adı ne? Şuranın.
He?
Şu caddenin adı ne?
on üçüncü sokak.
On, on, on üçüncü sokak Haznedar Caddesi kesimi. Şura şura abi şura.
Şey,
Kavşakta olan, kavşakta olan bir de yolcu. Ondan sonra istersen.
o çekiciyi çağırdık diyor polis arkadaş.
Aynen. Ee, şeyde de bu bak şu da Tourneo. Bunlar falan var.
Şu ortadaydı. Şerit değişti.
Selimiye Camii'nin içine gidiyorsun zaten, o havuz mavuz var değil mi?
Ortadaydı. Şerit değişti.
He. Tamam.